Afiyet olsun Şevki abim.
Sağ ol Genco.
Afiyet olsun dedem.
Sağ ol Genco. Ne kıvranıp duruyorsun lan?
Hiç dedem.
Bugün maç var değil mi? Hadi. Hadi, hadi git seyret, hadi kaybol.
Sağ olasın dedem. Şevki abi görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz koçum.
Hayırdır sen geceleri uğramazdın böyle, dökül bakalım.
Mehmet Bey Bahar'ı konağa getirdi bugün.
Nasıl yani?
Vallahi arkadaşlarmış, öyle dedi.
Ben ona arkadaşlığı göstereceğim, indireceğim kafasına bir tane, o olacak.
Sonra Bahar'ın annesi geldi, aldı kızı götürdü.
Nermin oraya mı gelmiş?
Ha.
Ne diyorsun sen Şevki? Ay arkadaş ya. Biz uyurken pazar çoktan kurulup kalkmış da haberimiz yokmuş lan. Faruk ne yaptı peki? Bir şey dedi mi?
Yok, yani o bir şey demedi. Ama Şükran Hanım demediğini bırakmamış. Yani Gül filan söyledi. Dede sen Bahar'ı torunum dersin, seversin ya. Yani ben onun için geldim, hani bilmek istersin diye.
İyi ettin Şevki. Bu böyle olmayacak. Eşeği sağlam kazığa bağlamak lazım. Şevki, daha sonra senden bir şey isteyeceğim, tamam mı?
Ne isteyeceksin dede?
Oğlum, biraz konuşabilir miyiz?
Anne ne söyleyeceğini biliyorum. Konuşmamıza gerek yok. Acelem var, çıkıyorum ben.
Mehmet,
Tamam anneciğim. Seni dinliyorum, söyle.
senin o kızla ne işin var? Belli ki hiçbir şey sana uygun değil.
Anne, sen daha Bahar'ı tanımıyorsun ki. Böyle tanımadan etmeden nasıl bu kadar peşin hükümlü olabiliyorsun?
Tanımama gerek yok. Zaten her şey apaçık ortada.
Yok yok değil. O kız eve girer girmez laf sokmaya başladın sen ona. Sen normalde böyle şeyler yapmazdın. Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok.
Ee, sorun ne o zaman?
Ablanın hali ortada. Ailemize bir tane telli kavaklı yeter diyorum. Sadece o.
Anneciğim, anlıyorum seni ama oğlun artık büyüdü. Kazık kadar, eşek kadar adam oldu. Kendi kararlarını kendi alabilir. Bunu unutma, tamam.
Anneler her zaman çocuklarının iyiliğini ister. Sen de bunu unutma.
Çok geç kaldım, hadi görüşürüz.
Ne oldu Hafize abla?
Nermin, Osman geldi. Üstüne de Kemal. Kemal zaten Osman'ı görünce demediğini komadı, çekti gitti. Öyle baka kaldım vallahi arkasından. Motordan da düşmüş.
Motordan mı düşmüş? Ne? Motordan mı düştü? İyi mi şimdi?
İyi iyi bir şey yok. Bir hışım geldi, konuştu konuştu, çekti gitti. Ay nereye gider bu çocuk, ne yapar bilmiyorum ki.
Ben biliyorum. Nereye bu saatte? Kemal'in yanına.
Bahar, haber alırsan bize de haber et.
Tamam.
Müsaade var mı içeriye?
O nasıl laf abla? Geç hadi geç.
Ay Nermin başıma neler geldi kız. Senin haberin yok hiçbir şeyden. Osman geldi ama başa gelmedi tabii. Gülcan karısı çekmiş gitmiş. İki çocukla kalmış ortada.
Ne diyorsun abla sen?
Ah daha neler neler ben sana anlatacağım, gel içeri.
Nasıl bu kadar rahat karşılıyorsun anlamıyorum.
Ya ne yapsaydım Şükran Hanım? Sen zaten gereken kaynanalığı hemen yaptın.
Allah yazdıysa bozsun. O kız gelinim olarak bu kapıdan içeri giremez.
<laughs> Allah Allah. Yahu sen zaten Mehmet evlensin istemiyor muydun? Tamam işte. Bak çocuk kendine gayet güzel bir kız bulmuş. Zarif, terbiyeli, oturmasını kalkmasını biliyor. Ya nesini istemiyorsun anlamadım ki.
Nesini isteyeyim? O kız bize göre mi? Davul bile dengi dengine.
Bak, eğer davul dengi dengine olsaydı zamanında seni de bana vermezlerdi Şükran Hanım ya.
O başka, bu başka. Karıştırma.
Bence hiç başka falan değil. Ben her zaman Mehmet'in yanındayım. Vallahi çocuğa helal olsun. Fevkalade uygunda bir kız bulmuş kendine. Aferin.
Kemal. Kemal iyi misin? Kaza yapmışsın. Hastaneye gittin mi? Bir yerinde bir şey var mı bakayım?
Sen nereden öğrendin?
Annen söyledi.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
O taş kafana kolay kolay bir şey olmaz zaten. Motor şirket motoru muydu?
Ercan'ındı.
Allah Allah. Sen kolay kolay kimseden bir şey istemezsin ama. Ne o? Manitacılık falan mı? Buket için mi aldın?
Yok, başka bir işim vardı.
Ay iyi tamam anlatma. Ben senin gibi yapamayacağım vallahi. Oğlum bugün çok acayip şeyler oldu. Mehmet markete geldi.
Sen o yüzden mi açmadın benim telefonumu?
Hayır, çalışıyordum o sırada.
Kesin çalışıyorsundur, doğru.
Ya dinlesene bir dakika. Mehmet'in bana söylediklerini sana anlatmam lazım.
Vay be. İki günde Mehmet oldu ha. Gerçi doğru. Arabasına binip gittiğim bir adama artık Mehmet Bey falan diyemezsin herhalde.
Sen nereden biliyorsun onun arabasına bindiğimi?
Gördüm seni, ben de oradaydım.
Sen beni takip mi ettin?
Eve gidiyordum, tesadüfen gördüm.
Anneme de sen söyledin değil mi?
Ne diyorsun kızım sen?
Ya Mehmet beni ailesiyle tanıştırmak için eve götürdü. Gittik, sonra annem geldi, kıyameti kopardı. Ya oğlum biz ne zamandan beri birbirimizi ispiyonluyoruz?
Şşş, bas orada frene, kal orada.
Nereden biliyor annem o zaman?
Ne bileyim ben nereden biliyor? Çok merak ediyorsan git annene sor.
Soramıyorum, kızgın bana.
Haklı kadın, normal.
Ya bir de sen başlama ya. Biri de beni anlasın.
Üzecek o adam seni.
Bana da aslında biraz tuhaf geliyor. Yani her şey çok hızlı sanki. Ama niyeti kötü olan adam niye bu kadar büyük şeylere kalkışsın ki? Yani bizim aramızda başka bir şey var sanki. Böyle masal gibi.
Ne diyorsun kızım sen ya? Ha? Ne masalı ya? Masal mı kalmış? Ne diyorsun sen?
Niye? Olamaz mı? Belki de Mehmet gerçekten seviyor beni.
Gerçekten. Olamaz.
Oldu bile. Ya oğlum biz galiba...
Tamam yeter, sus ya.
Tamam, bir daha sana bir şey anlatmayacağım.